Öncelikle programımıza hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bir kuruluş hikayemizden başlayalım. Pazarlardan buralara. Bu hikayeyi sizden bir dinleyebilir miyiz? Nasıl başladı bu hikaye?
Bu hikaye tabii 99'dan Malatya'dan İstanbul'a gelmekle başladı.
Harika. Aslında Malatyalıyız değil mi? Buradan da Malatya'ya selam iletmiş olalım.
Malatya'lıyız, evet. Eyvallah. Tabii pazardan ondan sonra 2007'de de mağazalara geçtik bu şekilde, mağazalaşmaya geçtik.
Hı hı.
2007'den 2023'e kadar tabii değişik isimler altında mağazalarımız devam etti. 2023'ten sonra da DELİCE Home şirketini kurduk.
Hı hı.
Bir aile şirketi olarak ondan sonra bu şekilde devam ediyoruz.
Harika.
Merkezi birlikte 15 tane şubesi var.
Şu an alanımız çok geniş İsmail Bey. Yani biz girdiğimizde wow diye bir aslında girdik işletmeye. Çünkü çok geniş ürün çeşidimiz var. Kaç kalem var burada? Neler var? Elektronik ürünler de var sanırım gördüğüm kadarıyla.
Evet, elektronikten süccaciyeye, hırdavattan, temizlikten süccaciyeye, ceyiz, yani birçok kalem var tabii.
Of.
Bu kalemde özellikle Sultanbeyli'nin büyük olması, 2000 metrekarenin üstü olması, yelpazemiz çok geniş bu konuda.
Hı hı. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben açıkçası eğer bir ihtiyacım varsa ev aksesuarlarına dikkat ettiğim şey şu. Ha onu aldım, onu bulabilecek miyim, bunu bulabilecek miyim? Ha buraya girdiklerinde her şeyi alıp gidebilirler. Yani eksik hiçbir şey kalmıyor aslında.
Evet.
Peki şimdi burada ürünlerimizden de birazcık bahsedelim. Cam grubumuz var, ahşap grubumuz var, metal grubumuz, hatta burada granit tencerelerimiz vesaire de var. Değerli izleyicilerimiz şu an görüntülerde görüyorlar aslında ama ürün çeşidi bu kadar çok geniş ama bunun tedarik süreci de önemli. Siz nereden tedarik ediyorsunuz ya da ürünleri tedarik ederken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii özellikle kalitesine dikkat ediyoruz.
Hı hı.
İkincisi fiyat önemli. Yani burada fiyat iddialı olduğumuz konu fiyat. Fiyatı çok önemsiyoruz.
Evet.
Bu konuda iki tane alıcımız hep sahada.
Aa süper.
Kütahya'dan, Maraş'tan yani birçok imalat yeri de hep iki kardeşimiz hep sahada. Bu konuda ürün tedarik için tamamen onlar sahada.
Aslında onlar şu an Türkiye'de yeni ürünler, yeni modeller ya da neler daha çok müşteri tarafından tercih edilebilir.
Aynen.
Aslında tamamıyla bunların Ar-Ge araştırmalarını yapıyorlar.
Evet, aynen.
Helal olsun, çok güzel. Peki sürekli modeller veya işte renkler vesaire değişiyor mu ya da ne kadar belli aralıklarla değiştiriyorsunuz bunları?
Yani ayda, yani hani daha da bir ayda sürmez, devamlı 3-4 model, yeni modeller gelir yani. Yeni Türkiye'ye çıkmış tabii.
Oo süper. Ay içerisinde.
Ay içerisinde mutlaka değişir. Yeni modeller çıkar yani.
Hı hı. Peki şimdi bu noktada bu kadar ürün bol olunca ya işte orasında defo, burasında bilmem ne bir şeyler olabiliyor. Siz bunlara dikkat ediyor musunuz? Daha çok böyle outlet ürünlerden daha uzak mıyız aslında?
Tamamen marka ürünler.
Hı hı.
Yani tamamen birinci Kalite ve marka ürünleri tercih ediyoruz burada. Burada da zaten müşterilerimiz biliyor zaten bu konuda.
Bizi biliyorlar diyorsunuz yani.
Yani evet, biliyorlar yani.
Harika. Şimdi bu noktada şu da çok önemli bence. Buradaki hedef kitlelerimiz genellikle hanımefendiler.
Evet.
Yani buraya aslında röportaj öncesi de bahsettiniz. Bazen stres atmak için bile gelebiliyorlar. Geldiklerinde tak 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 ihtiyaçları ne varsa alıp evlerine gidebiliyorlar. Şimdi bu noktada özellikle müşteri kitlemiz ya da hedef kitlemiz hanımlar. Ve hanımları memnun etmek, ben de bir hanımefendi olarak söyleyeyim, çok zor. Çünkü en ince ayrıntısına kadar dikkat edebiliyoruz. Siz burada müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Yani tamamen hanımlara göre bir yer. Tamamen konsept ona göre ayarlıyoruz gerçekten. Bu konuda daha nazik, bayanlar, personel bayanlarımızı daha çok tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hanım efendi çalışanlarımız da var zaten, bayanlarımız da var.
Evet var.
Hı hı.
Daha kibar, daha sakin. İadeye dikkat ediyoruz, alıyoruz, değiştiriyoruz, iade tekrar alıyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Bunlara dikkat ediyoruz.
Tam da o noktada bunu soracaktım size. İade değişim yapılabiliyor mu? Yani ürünlerimizde iade değişim, yani ben bunu beğenmedim, şu modelini almak istiyorum dediklerinde.
Kesinlikle yapıyoruz. Kesinlikle tabii onda hiçbir şey yok.
Her ürüne yapabiliyor muyuz?
Her ürünü de yapıyoruz.
Harika. Ya aslında siz burada açık konuşayım bir firma sahibi olarak değil bir psikolog olarak da <laughs> aslında hizmet veriyorsunuz. Çünkü insanlar kesinlikle belki burada size hiç kimseye söylemediği sırlarını da söyleyip ya bana hani şunu da önersenize bunu da önersenize diyebiliyorlardır.
Büyük bir hizmet veriyoruz tabii.
Şimdi bu noktadaki tabii ki de bütün ürünlerimiz her şubemizde aynı mı? Yoksa şimdi değerli izleyicimiz Sultanbeyli'ne geldiklerinde bu modelleri, Güneşli'ye gittiklerinde farklı modelleri bulabiliyorlar mı? Yoksa bütün ürünlerimiz standart aynı mı?
Mağazalarında ürün hepsi bir anda geliyor. Bütün mağazalarımızda bir anda hepsi bulunuyor.
Ve ürün çeşitleri çok fazla. Yani burada baktığınızda ben şu an mesela karşımda avize görüyorum ve her çeşidinden, her modelinden, her renginden burada var. Bence zaten en önemli şey özellikle züccaciye ya da bu tarz işletmelerde ürün çeşitliliği. Bu noktada son çıkan modelleri de takip etmeniz gerekiyor bence, trendleri de.
Evet. Bunu devam takip eden demiştim.
Evet, ekibimiz var.
Kardeşler var. Evet. Bu devam yani yeni çıkan ürün varsa ikinci gün bizdedir. Delice Home'dadır.
Çok bu bir şey söyleyeceğim, çok iddialı bu arada.
Evet.
Bu konuda iddialı mıyız?
Delice Home'dadır.
Çünkü değerli izleyicilerimiz size sorabilir yani geldiklerinde.
İddialıyız. Tabii tabii. <laughs>
O zaman şunu da söyleyelim mi? Çat Kapı programını izleyip buraya geldiklerinde de bir güzellik yapar mıyız? Böyle bir indirimdir ya da bir hediyedir. Sağlar mıyız izleyicilerimize de?
Evet. Hediye sağlarız. Evet.
Tamam, harika.
Tamam.
Şimdi bu noktada ben özellikle fiyatlandırma noktasına birazcık daha bahsetmek istiyorum. Çünkü burası geçilebilecek, hızlı geçilebilecek bir konu değil. Çünkü gerçekten ben ilk girdiğimde dikkatimi çeken şey üzerinde yazan fiyatlar oldu. Siz bayağı bir alt fiyatlarda satıyorsunuz. Bu neden? Yani her bütçe uygun olsun diye mi ya da herkes alabilsin diye mi? Neden fiyatlar aslında bu kadar uygun?
Yani tabii bütçeye de uygun olsun. Herkes alabilsin bunu.
Hı hı.
O yüzden fiyatları makul tutuyoruz.
Hı hı. Her bütçeye, herkese uygun.
Tabii herkese uygun yani.
Hı hı.
Mağazanın büyümemizin sebebi de aslında bu yani. Özellikle uygun satmamız, her kesimden ondan sonra insanların gelip alışveriş etmesi.
Ya aslında siz daha çok anladığım kadarıyla sizlerden de İsmail Bey, röportaj öncesi konuştuğumuzda da işin maddi kısmında değilsiniz. İnsanlar her bütçeden insan buraya geldiğinde alabilsin, eksiği neyse onu tamamlayabilsin mantığında insanlarsınız.
Aynen.
Bence aslında bu da sizi geliştiriyor ve büyütüyor diye düşünüyorum.
Ve biz o şekilde geliştik yani. Hani biz bunun farkına, bir püf noktanın, biz bunun farkına vardık.
Oo.
Uygun tutuyoruz yani.
Süper. O zaman şunu da hemen soracağım.
Evet.
Sadece fiyat değildir tabii ki. Uzun zamandır bu sektörde hizmet veriyorsunuz. İnsanlar neden sizi tercih ediyor ya da neden tercih sebebi oluyorsunuz? Bu başarının sırrı nedir sizce?
Tabii işe saygımız, güler yüzümüz, fiyatımız, bununla
Hı hı. Ailenin uyumu olabilir. Ekip çalışması bence burada çok önemli.
ekip çalışması çok önemli. Tabii bu işte de ekip çalışması zaten. Ekip çalışması bizde çok uyumlu. Bu işin devamı daha da gidiyor yani, büyüyor.
Harika. Bence aile işletmesi olmanız da buraya gelen müşterilerinize bence bir tık daha güven veriyordur. Çünkü zaten bu aile biliniyor. Uzun zamandır da buradalar. Ha, buradan kötü bir ürün çıkmaz düşüncesine girebilirler aslında.
Evet, evet.
Peki ileriye dönük hedeflerimiz var mı? Siz röportaj öncesi aslında bahsettiniz bize ama söylemek ister misiniz? Bir kere de sizlerden dinleyelim.
81 ile geliyoruz.
<laughs> Çok güzel, çok iddialı.
<laughs> Evet.
İstanbul dışında kalan 80 ile de buradan seslenmiş olalım diyelim.
Evet. Evet inşallah.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum İsmail Bey. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olasın, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun. Efendim bizler sizlere İsmail Bey ile beraber seslendik. Güzel bir mekana konuk olduk efendim. Belli mi olur belki bir gün sizlere de çat kapı ziyarete geliriz diyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.